Sakin ol oğlum, hadi. Esra selam. Esra Hanım mı desem ya yoksa? Sizi bizi kaldırdın lan. Kendimle çelişiyormuşum gibi olacak. Esra, Esra. Ee, hani ben hep bir konuşmak istiyorum seninle, bir türlü konuşamıyorum ya. O konuşmayı yapmak için geldim ben. Ya hangi konuşma diye sorarsa, o zaman ne diyeceğim? Aman be oğlum ya sanki ilk defa bir kızla konuşuyorsun Esra. Ben seni seviyorum. Hatta ben seni çok seviyorum. Bu kadar ya. Bu. Umarım papatyaları da seversin. <laughs> Allah'ım ya. Bana bir evet desin. Bak yemin ediyorum koşa koşa o gideceğim. <laughs> sen mal <ya> Çetin sen. <laughs> ah Tekin abi. Ben senin niyetini anladım delikanlı. Ama boşa hevesleniyor. Sen benim kızıma göre biri değilsin. İyisi mi yol yakınken vazgeç bu sevdadan. Gözlerime bak. Çünkü ben buna müsaade etmem. Tamam. Anladın mı? Özür dilerim.